Ben buraya ilk defa geldim. Ee, değerli başkanımız Necmettin Koca'ya buradan çok çok teşekkür ediyorum. Yakından uzaktan gelen, bizler için bizleri dinlemeye gelen dostlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Aramızda değerli dost başkanlarımız varsa eğer onlara da selam olsun diyorum. Onlar da hoş geldi efendim. Buraya e, Elif Hanım'a e, tanıştık. Değerli dostlarımız, sanatçılar arkadaşlarımızla ta- tanıştık. Ve ben şok oldum. İlk defa çünkü Tokat'a geldim. Gerçekten o kadar güler yüzlü ki. Vallahi bayanlarımız maşallah bakıyorum. Bizim köyde şey var. E, ne diyorlardı karılara, dur. yetmiş elli altı traktör gibisin diyorlar. Bizim köylerde. Şimdi bakıyorum, biraz hayal ettim çocukluğumu. Ee, bayanın bir tanesi böyle nasıl bu şey e, baltayı vuruyor, e, odunu kırıyor. Ben bir şok oldum, çocukluğum aklıma geldi. Zaten köylerden gelmiyorum ben, biz e, sanatçılar yöre yöre gezdiğimiz için, köy köy gezdiğim için her köyden bir şeyler öğreniyoruz muhakkak ki. Maşallah sana da bir şey demiyorum. Bu kadar enerji olamaz ya. Maşallah, Allah'ım esirgesin. Allah'ım yolunu, bahtını açık etsin. Necmettin Koca'ya buraya gerçekten çok teşekkür ederim. İlk defa kendisi getirdi. Sağ olsun, var olsun, beni Tokatlarla buluşturdu. Buradan e, sponsorumuz varmış. E, tabii ki buyurun.
Evet, özür diliyorum. Kestim ama anonsa girmem gerekti. Ee, lütfen ateşlerinizi, piknik yaptığınız ateşleri söndürdüğünüzden emin olup da ayrılın piknik mekanlarınızdan ve çöplerinizi de lütfen almayı unutmayın. Yeşili koruyalım, doğayı sevelim ve hediyelerimize iki hediye daha eklendi. Net Turizm Kürşat Karagöl'den iki tane İstanbul bileti eklendi hediyelerimize istediğiniz tarihe. Çekiliş için sahada gezen arkadaşlardan biletlerinizi temin edebilirsiniz. Biletler elli T L sevgili misafirler. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlar Elif Hanım'a gelsin. Çok güzel gerçekten sunum yapıyor. Ben de bundan sonra gittiğim yere vallahi hep seni söyleyeceğim. Çünkü sunucu böyle, yani herkes sunuculuk yapamıyor. Ben devamlı her yıl televizyon programı yapıyorum. Bu kadar tecrübeli değilim vallahi. Teşekkür ediyorum. Alkışlar Elif Hanım'a ve değerli üstadlarımıza gelsin diyoruz efendim. Sağ olun, var olun. Gelsin üstad.